Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte EVİL NUN oynuyoruz. Bitireceğiz büyük ihtimalle. Bitirmeye çalışacağız. Bitirebilecek miyiz görelim. Şeyden kaçacağız. Kapıdan kaçmayacağız. Kalin... Kanınraz... Ah, söyleyemiyorum ismini. İşte oradan kaçacağız. Bu ne oğlum? Giovanna YouTuber. Çocuk kendini o kadar çok YouTube izlemiş ki YouTuber hayalleri gerçek olmuş. YouTuber benim de hayalim. Ne olur abone olup like atıp abone olun. Oradaki çocuk gibi benimle mutlu olmamı istiyorsanız abone olun. Olun olur sadece. Oh, evet, gruba. Normalde hiç bulamıyorum onu. Yarım saat arama turuna çıkıyoruz. Küçük kabloyu alalım. Aldık. Koyduk. Aa, hayır. Bu ne demek? Pasta yiyeceğiz demek. Tam tersi. Burada saklanıp Evil Nun'un gelmesini bekleyeceğiz. Sonra da aşağı koştura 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 gideceğiz. Vanaları kapatacağız. Müthiş maceralara atılacağız. Daha neler yapacağız neler. Kim bilir. Ama Rahibe'yi beklemek biraz sıkıntı. Çünkü o bir saat gelmiyor. Şimdi onun levyeyle kafasını kıracağım. Bir gelsin arkadan. Oh. Oh. Ah diye vuracağım. Alo, gerçekten neredesin? Ses sağ duyamıyor bu değil mi? Lanet kadın. Kaç kaç. Çok fazla ses oldu. Kapıların açık olması insanı bayağı bir geriyor. Tamam. Uç, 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 uç. Uçuyorum. <laughs> Uç. Bir dakika. Buraya geldim. Bağırma, bağırma. Buraya geldim. Bunu attım. Evin buraya geldi. Aptal Evin. Evinin burada bug'a girme diye bir şeysi vardı. Girer mi yine bilmiyorum.
Yok burada. Bir şey çıkmasın. Çok korkarım bunlar ondan. Şöyle girelim. Su musluklarını açacağız. Ardından ne yapacağız? Bilmiyorum. Bunu açtık. Bunu da açtık. Bir tane kaldı, o da şeydeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa, şu başlangıç nokta noktasındaki tuvalette. Neden? Ah. Kötü oldu. Şuradan gitmem lazım. Hadi. Gittik. Atayım buraya bunu. Bunu şey yapacağım ben. Ne yapacağım? Ee, bende levye var. He tamam tamam. Buraya gitmem lazım. Buradan gidiyorum. Levyeyi al. Tabi ses yapmamak için levyeyi buraya bırakıyorum. EVİL NUN buraya gelecek. Umarım buraya hazır gelmişken alt kata ineyim diye bir şey demez. Yoksa kafasını kırarım bu EVİL NUN denen kişinin. Tamam, burada şey yok mu? Yok mu? Hayır, burada olurdu hep. Ben onu yarım saat ararım şimdi ama öyle bir şey yok. Neyse tamam, başka odalardadır. Sorun yapma. Sorunu hiç çıkartmayacağım. Onu bulamazsam çıkartırım ama sorunu. Aa, çark. Dişli çırak. Ah, ben onu bulmak için. He, evet buradaymış. Tamam. Düğmeyi açtım ve su seviyesi azaldı. Ha, o çarkı alalım. Hazır al, alta inerken çarkı şey yapayım. Takayım ben.
Ah. Bu sesi duymuştur işte evimi. Su bidonunu bulmam lazım. Nerede su bidonu? Neredeydi? Buradaydı, tamam. Ha, su bidonuymuş. Kafadan attım. Nasıl doğru çıkar? İnanamıyorum. Neyse tamam. Bunu şimdi alt kata inip şey yapıyoruz. Aha, madeni para yaşasın. Şimdi ben gidip bunu şöyle koymam lazım. Hazır burada da var zaten. Yine madeni para. Çok iyi ya. Düşünsenize o, o para seslerini evin onun duyduğunu. Üh. Böyle oyun olmaz olsun derdim ben. Yani haklı olurdum da. Haklıyım da olurdu. Şimdi benim buradan çıkıp şey vardı yani, gör, gördünüz mü bilmiyorum. İşte onu alacağız. Şimdi levye lazım olacak bize. Levyeyle hemen arkadan sökelim onu. Sökeceğim hadi. Hızlı ol. Onu söktükten sonra şu şifreyi bulacağım yarım saat. Şöyle buraya oh müzikli şey yapacağım. Bu beyefendimiz de merak edeceğiz. Ana o ne lan diyecek. Bana zarar verir diyecek. Onu bir ısıracak. Tu kendini tuğlaların arasında bulacak. Neyse tamam. Şöyle atalım. Şunu alalım. Anahtar. Allahu Ekber. Tövbe. Ödüm. Ay. Arkadaşlar sizin de ödünüz koptu mu? Böyle bir şey nasıl? Tövbe ya. Başım zonkluyor şu anda. Yani <laughs> birden insan ölüne ra diye çıkarır mı? Ama o ra sesi çok şey olmuş. Yapmacık. Çok yapmacık olmuş. Onu kabullenin ha.
Ee, ben oyuncu üç üst kata çıkabilecek mi? Burayı kapat. Çıkabiliyor, evet. Rahibe buralardan dolaşmış mı? Hiç. Hiç dolaşmamış. Aa, para yine. Hmm, zengin oldu. Başlıyorum. İşte büyük. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Şimdi geleceğiz. Tövbe. Biraz sesini kısmam gerektiğini umuyorum. Yanlış yok. Oğlum öyle bağırılır mı? Ra diye. İlk defa mı çocuk görüyorsun? İlk defa mı çocuk görüyorsun? Sen küçükken neydin? Al ye bunu sen de. Ye ye bak orada şey var. Hadi koş koş.